Bir cumartesi günü yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlarla başlıyoruz videoya. Evet, şöyle bir genel bir değerlendirme yapacak olursak Mart'ın başında ne dedik? İki ayaklı bir düşüş gelecek. Birincisi Nisan'ın son haftası, ikincisi Mayıs'ın ilk haftaları. Kan gölüne döndü. Bu çerçevede dedik ki kar satışlarınızı yapın yapın yapın. İki, stop koymayı unutmayın. Stopları yukarı taşıyın. Patladığı an aşağıda pozisyon alacağız. Ne zaman? İşte dün tweet attık. Hatta dünkü videomuzun başlığı neydi? Bayram indirimi mi? Bayram indirimi mi? Evet. Şuradaki hemen tweetimizi okuyalım. Yani ben öyle çok fazla tweet atmadığımı biliyorsunuz. on iki Mayıs. Altcoin'ler kan kırmızıya dönmüş durumda ve hepimiz korkuyoruz almaya. Neden? Aldıkça düşüyor, aldıkça düşüyor. Eğer herkes korkuyorsa girmeye, o zaman ne yapıyoruz? Bayram indirimi yapmış coinlerde yerimizi alıyoruz dedik. Aldık mı aldık. Pepe. Pepe ne yaptı? on saat içerisinde iki katı verdi. Şöyle bir Pepe'ye kalp işareti yapalım mı? Yapalım. İnşallah diğer coinlerden de e, gelir karlar. Şimdi e, durum ne? Son durum ne? E, Bitcoin'in dominansiyesinde artık güzel bir haber var. Altların canlanacağına yönelik bir sinyal var. E, biraz daha aşağı giderse altcoin'ler daha güzel e, şekillenecektir diye düşünüyorum. Tabii bir gözümüz hala Pepe'de. Pepe'de kar satışlarımızı yaptık mı? Ben kaçırmam. <laughs> Ben kaçırmam. Ben kar gördüm mü çekilirim. Evet. Ana parayı çekerim. Dün Telegram grubuna da söyledik. Dedik ki ben kar satışlarımı yaptım. Hatta bakın dün videonun başında da dedik, sonunda da. Pepe'de ne demişiz? Hemen dünkü videomuzu açalım. Dünkü videomuzu açalım hemen. Burada şöyle bir ekranımızı da büyütelim. Sesimizi de biraz açalım. Kısık mı? Yok, kısık değil.
Suyu değildi. Pepe. Evet, Pepe'den ufak bir aldım sabah. Onu yazamadım.
on iki Mayıs sabah.
Güzel bir çekilim yapmış. Güzel. Yani şunu e, dört saatten açacağız. Yeni bir proje olduğu için. Evet, on bandı. Pepe hangi borsadan açtık ya? Neyse. Fark etmiyor.
Şöyle biraz ilerletelim. Yani burada zaten Pepe aldığımı söylüyorum sabahın erken saatlerinde. Ee, tam böyle bir bantlardan. Biraz tam şu iğnelerden.
Buranın üzerinde kapanış yapması lazım. Ee, yani on iki altmış üzeri kapanışlar yaparsa tablo pozitife girebilir. <clears throat> Üzerimizde neresi var? on yedi bandı. Buradan oraya zaten güzel bir kar. Oraya gelir mi bilemem.
Evet. Ne dedik? on yedi bandı. on yedi bandında sattık mı? Okuttuk mu? Ben e, yani şöyle söyleyeyim, bir bandından aldım.
Ee, daha doğrusu aldığım parayı geri çektim. Yani yüz liralık aldıysam ya da yüz dolarlık ya da beş yüz dolarlık aldıysam o beş yüz doları geri çektim. İçeride kar. O kar yine katlanırsa yine vuracağız. Evet, şöyle bir neyle başlayalım? Yorumlara mı geçelim, Bitcoin'i mi? Şöyle bir Bitcoin'i bir değinelim. Ee, dün de değindik. Şimdi dün de belirttik. Bakın e, dedik ki arkadaşlar, kanalın aşağısı çok hızlı toparlamış bu iğneyi. Bu güzel. Ama korkutuyor da. Bazen bu iğneyi tamamlamaya da gidebilir mi? Gidebilir. Tam nokta atışı buradan bir dönmüş. Dünkü videomuzda da dedik ki geri çekilimler yirmi beş bin sekiz yüz civarı. Oradan nereden dönmüş bir bakalım. Evet, yirmi beş bin sekiz yüz ama ilerleyen günlerde burası daha aşağı iniyor. Tehlike geçti mi? Hayır, geçmedi. Tehlikenin geçmesi için şu düşen kanalımızı kırmamız lazım. Bu senaryoyu bakın, bu senaryoyu Nisan'ın ortasında söyledik. Çizdik de hatta. Bakın şöyle bir kanalımız var. Buradan bir aşağı doğru bir düşüş, sonra tekrardan yukarı ve tekrardan aşağı. Yükseliş için bakın herkes yirmi sekiz binlerde ne diyordu? Boğa söylemi, boğa söylemi. Arkadaşlar bakın ben iki bin yirmi ikide belirttim. Boğanın söylemi otuz bir bin sekiz yüz üzeri kapanış yapmamız lazım. Yani şu mor alanın üzerinde kapanış yapmak lazım. Bunu her videomda belirtiyorum. Her videomda belirtiyorum. yirmi sekiz bin üzeri boğa değil. otuz bir bin sekiz yüz üzeri kapanışlarda boğa gelir. Şu anda boğa ile ay arasında bir yerdeyiz. on altı binlerde girdik. Birçok coin'den on katı, yüz katı bilmem ne vurduk vurduk. En sonunda dün <laughs> gerçekten Pepe'den güzel bir kar ve diğerlerinden de gerçekten hepsi hareketlendi. Çoğu hareketlendi. Altcoin'ler kan gölünde. Bu zaman girmeyeceksin de ne zaman gireceksin? Ha, orta uzun vadede değiliz. Kar gördük mü kaçarız. Kar gördük mü kaçarız. Aşağısında da stop olmayı biliriz. Yani sadece kazan yönüne bakmayız. Neyse, Bitcoin. Yani Bitcoin ne yapacak? Bir, burayı vermemesi lazım. yirmi altı bin sekiz yüzü vermememiz lazım. Ee, bakalım haftaya nasıl e, başlayacağız? Bu hafta sonu nasıl bir mumla kapatacağız? Ee, önemli olan bu. Evet, dün gerçekten çok sert bir iğne atmış. Bakalım daha önce öyle bir sert iğne atıp toparlayabilirmişim. Yani bakın buralarda da toparlıyor iğneyi. Ama bu sefer biraz daha uzun bir iğne. Yani daha önce böyle bir iğne atıp da toparlamış mı? Şöyle bir bakalım. Yok yani son, yani dikkat edin. Gerçekten dikkat edin. Yani şu an üzerinde otuz bir bin sekiz yüz üzerinde kapanış yapmadığımız sürece boğa söylemlerine giremeyiz. Stoplar her zaman can kurtarır. Ee, güzel bir e, şöyle söyleyeyim, sekiz ay yaşadık. Birçok coin'den vurduk. Birçok coin'den yani.
Ee, bakalım yine vuracak mıyız? Başka bir şey diyebilir miyiz Bitcoin'e? Diyemeyiz. Başka bir şey diyemeyiz. Ee, dün zaten söylediklerimin arkasındayım burada da. Yani şu kanaldan çıkmadığımız sürece pozitif değiliz. Ama asıl pozitifliğimiz de otuz bir bin sekiz yüz. Kanalın tepesinde söyleyelim. yirmi sekiz bin dokuz yüz. Evet, yirmi sekiz bin dokuz yüz, yirmi dokuz bin diyelim. Kanalın yani şöyle aşağı indirdiğimizde. Buranın bir kırılması lazım. Şu mor alana bir girmemiz lazım. Neyse, yorumlara geçelim mi? Evet. Ee, şöyle Alsat yazmış. Hocam sizinle beraber Pepe A P T aldım. Pepe on saatte iki katı verdi. Teşekkürler. I D alalım mı? Evet. I D, I D, I D. I D'de kırılım geldi ama hareket etmedi. Bakalım. Bekliyoruz bir şeyler. Evet. Ee, iki gündür canlı yayın yapamadık. Video çekiyoruz da canlı yayın yapamadık. Ee, sesimden dolayı. Ankara ve C V P'ye bir bakar mısınız? Bakalım. Recep Bey'e biz teşekkür ederiz. Ee, Pepe öyle bir içeri aldı ki hiç sorma. Evet, Pepe çıkarmış <laughs> olması lazım artık. Şöyle bir H F T'ye bir bakar mısınız? H F T'ye dün baktık herhalde ya. Şöyle bir bakalım. Evet, H F T'ye bir baktık. Ee, fazla bir yorum yok. O zaman ne yapalım? Şöyle bir Pepe'ye bir bakalım şimdi. Pepe ne yapıyor? Haydi Pepeciler. Şöyle Pepecilerden de kanalımıza üye olarak bir destek isteyelim mi? Pepe burada mısın? Bitgate'den bakmıştık. Dün Bitgate, evet gördünüz yani trend kırıldı dedik. Yani şunu bak dört saatte açalım da. Ne dedik? Trend kırılımı gelmiş. Ya buradan alanlar bile bak. Yüzde, yüzde kaç ya? Şöyle bir hesaplayalım bak. Ben sabah tam bu sıralardan aldım. Neden? Şöyle bir trend bak. Trende değmiş. Kaç? Bir bandında. Kaç katı? Yüzde doksan bir. İki katı vermiş mi? Vermiş. Aşağı yukarı. Bu saatten sonra hocam girelim mi Pepe'ye? Bilemem, bu saatten <laughs> sonra girin ya da girmeyin diyemeyiz. <laughs> Evet. Güzel. Yani Pepe gerçekten güzel hareket ediyor. O bin dokuz yüz doksan bir, pardon yüz doksan bir bandına çıkmış. Güzel. Güzel güzel. iki yüzde de bir satışım var. yüz yetmiş beşten de sattım. yüz seksen altıdan da ufak ufak satarım. Yani elimde tutmam. Bitiririm. Bitiresiye kadar satmaya devam. Ee, neyse şöyle bir Pepe'ye başka ne diyebiliriz? Pepe'ye başka geri çekilimler neresi olabilir? Ee, şu bantlar olabilir yani on yedi. on yediye kadar bir geri çekilebilir mi? Geri çekilebilir. Sert hareket eden bir coin. Bakalım gerisini getirebilecek mi? Ee, yani şuraya bir range atalım arkadaşlar. Şurada bir range'imiz var. Gördüğümüz bir range var. yirmi yirmi bir. Yani yirmi bandı diyelim yani. Psikolojik dirençler yani birler, ikiler, onlar, yüzlerdir genellikle, bunu bilirsiniz. Evet, Pepe'de başka bir şey diyemem. Yani yeni bir proje, o yüzden destek dirençlerini şimdilik kendisi oluşturacak. Güzel bir tepki yemiş. Büyük olasılıkla en fazla buraya doğru gider. Ee, bir bakalım, takipteyiz. Evet, geri çekildi. Nazar mı değdi? yüz on sekiz bandına inmiş. Diyeceklerim bunlar Pepe'de. Şimdi geçtik geçtik. Şöyle bir yorumlarda bir iki coin daha vardı. Onlara bir bakalım. Ankara ve C V P. Ankara.
Yani dün dedik alacaksınız. Bakın dün alanlar hiç olmadı. Bak Ankara'da. Ankara'dan yüzde on beş, yüzde yirmi. Yeter mi yeter. Bilmiyorum. Yani kim? <laughs> Şimdi Ankara ne yapıyor? yirmi altı bandı, yani yirmi beş diyor da yirmi altı. yirmi altı bandından sıfırları söylemiyorum. Ee, bir tepki yemiş, oraya kırarsa tekrardan gider. Ee, şunu bir günlüğe çevirelim. Ee, Pepe'de dört saatte kaldı. <laughs> Evet, iğneyi çok temiz toparlamış ya. Zıng zıng. Ee, yani daha önce de söyledim. Ankara şu trendin üzerine atamıyor. Yani trendde değiş noktaları satış olacak. Ee, evet tam nokta. Yani buraya gelir mi demiştik en son incelediğimizde. Evet, buradan bir tepki yemiş. Ama gerisini getirmesi için de şu bandın üzerine, üzerinde kalması lazım. yirmi altı bandının üzerinde, pardon. Evet, yirmi altı bandının üzerine atması lazım. Sonra bir de şuraya bir e, range atalım arkadaşlar. Uzun zamandır ince, incelemedik. R S I'de bir sinyal var mı? Yok. R S I dibe yakın bölgede. Dibe yakın bölgede. Bunun dışında herhangi bir formasyon, herhangi bir e, trend göremiyorum. Düşen trendimiz var mı? Yok. Net bir trend de yok arkadaşlar. Net bir trendimiz de yok. Bir daha bir bakalım mı? Sanki şurada bir trend varmış gibi çizebilecek miyiz? Yok. Net bir trendimiz, yani en fazla bunu diyebiliriz. Dersek bunu deriz. Ya da şöyle mi diyeceğiz? Yok, tutmuyor. Yani en fazla bunu deriz. Bunun dışında bir şey diyemeyiz. Öncelikle ilk adımı şu yirmi altı bandını ele geçirmesi lazım. İkinci adımda yirmi dokuz otuz bandı. Diyeceklerim bu kadar Ankara'da. C V P. Evet, C V P bir ara güzel yükselmişti. <laughs> Birçok coin gerçekten çok sert geri çekildi. C V P trendinin aşağısına atmış. Yani şu trendin üzerine atması lazım. <laughs> Şu trendin üzerinde atarsa ve özellikle, özellikle kırk bandının üzerinde tutunması lazım. Evet, R S I'de dip denemesi yapmış. Ama kendini yukarı atamıyor. Ee, gördüğüm tablo bu. Bunun dışında herhangi bir şey diyemem. Yani bundan daha önce güzel vurduk. Bak C V P'de W var dedik. W'nin hedefi burası dedik. Geçti mi geçti. Sonra burada da bir W. W'nin hedefi burası dedik. Geldi mi geldi. C H P'den kaç kez vur kaç yapıldı. Bakalım. <laughs> C H P yine öyle sert hareketlerini yapabilecek mi yoksa biraz dinlenecek mi? Yani şuranın üzeri. Yani kırk bandının üzerine atsın da ondan sonra bir değerlendiririz. Ee, şimdilik bir şey görmüyorum. Ben de şöyle bir e, kahvemi yudumlayayım.
Şimdi I D'ye bir bakalım ya. I D'de düşen trend geldi ama bunu da biliyorsunuz daha e, token boşaltma dönemi gelmedi. Evet, I D. Düşen trend kırılmış. E, <coughs> düşen trend kırılmış. Gözümüz aydın. Ama e, yükselişin önünde ne var şimdi? Hocam o kadar destek çizmişsiniz. Hakikaten ya. Şimdi ne diyebiliriz? Yani bura, hedef burası elli sekiz, yani elli yedi. elli yedi bandına doğru bir hareket gerçekleştirebilir. E, o gün bugün mü bilemem. E, oraya geldim mi kar satışı yaparım. Onun dışında başka bir şey diyemem. Bundan da zaten e, biliyorsunuz e, Nisan'ın sonu iki katı aldık. Hatta yani Nisan sonu Mayıs'ın başı çıktı an vur kaç yaptık. Bak burada zikzak çektiğinde Telegram grubunda canlı yayını açtı. Canlı yayında vur kaç yaptık yaptık. Sonra dedik ki arkadaşlar en sonunda satmıyoruz. Neden hocam? Çünkü trend kırıldı. Bak trend kırıldı. Burada zikzak çizeceğini söylemiştik. Çizdi, kırılım geldi, artık tutuyoruz dedik. Nereye kadar? İki katına kadar. İki katından fazla gitti mi? Gitti. İki buçuk katı verdi. Yani yüz liranız oldu iki yüz elli lira. Ama biz <laughs> yüz doksan lirada çıktık. Ee, pişman mıyız? Değiliz. Ha, şimdi girebilir miyiz? Girebiliriz. Evet, yani girdik de zaten. Ben I D'de alım yaptığımı söyledim. Evet. Ee, başka bir şey diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Yani bir şuranın üzerine bir atacak ama aşağımızda da e, geri çekimler kırk dört, kırk dört görüyorum. Bunun dışında arasında bir W çiziyormuş gibi. Günlükte bir W formasyonu var mı? Yok. Günlükte bir W formasyonu yok. Ee, yani elli iki ve elli yedi bantları şu anda e, bir üst direnç konumunda. Edu. Edu'yu soranlar vardı. Edu'ya bir bakalım. Evet, Edu. Giriş yeri olabilir demiştik. Bakın çizdik. E, vurkaç yaparak. E, evet, Edu. Edu düşen trendi kırmış arkadaşlar. Yani bunu çizmişiz. E, alım yaptım mı? Yok, yapmadım. Unuttum. İçeride zaten bedavadan Edu tokenlerimiz var. Ne zaman? Şu süreçte vurkaç yaptık. Vurkaç yaptık. Vurkaç yaptık. Şimdi elimizde bedavadan iki yüz üç yüz dolarlık Edu var. Bunu tutacak mıyız? Ya tutuyorum ben. Ee, bakalım yani eğer e, şöyle söyleyeyim bir nokta elli bandı üzerinde kapanış yaparsa e, yani sert yükselebilir. İlk hedef neresi? Bana göre buralar. Yani bir nokta elli bantları. Diyeceklerim bunlar. Yani yeni bir proje, başka bir şey diyebilir miyiz? Diyemeyiz arkadaşlar. Evet. Şimdi e, başka neye bakabiliriz? Hadi. Dot'a bir bakalım. Dot ne yapıyor? Aptos'a bir bakalım. Dot game over olmuş. Evet ama çok fazla da geri çekilmemiş. Yani birçok altcoin game over olurken e, yani Dot da öyle çok fazla bir geri çekilmemiş. Şu an bir üzerine atması lazım.
Kaç bandı ya? Şuraya atacağız artık. Desteğimiz burası arkadaşlar. Direncimiz pardon. beş nokta altı üzerine atması lazım ve şu trenin üzerine çıkmamız lazım. Onun dışında başka bir şey diyemem. Evet, şurada da bir ara desteğini oluşturmuş. Şuradan gelen bir desteğimiz var. Neresi neresi? Evet, tam bak. Buradaki tablodan gelen bir desteğimiz. İğneler saymazsak aşağı yukarı burası mı? Neyse. Ee, bakalım. Düşen trend var. Net bir düşen trend var. Şimdi şunu bir çıkartalım. Şuradan bir döner mi dedik? Dönmedi. Aşağısında da stop olduk. Trendimizi gördük şimdi. Şu trendimizi bir çizelim. Tutacak mı? Yok, tutmuyor. Ha, yani trendimiz tutmuyor. Yani bunu diyebiliriz. En fazla böyle bir şey diyebiliriz. Yani şuraya bir temas olsaydı net bir trendimiz olurdu. Yani teyitli bir trendimiz değil. Ama elimizde de başka bir veri yok. Başka, yalnız buranın aşağısı M'yi çizer. Yani dikkat edin. Ee, şöyle söyleyeyim, beş bandı aşağısında şurada bir M oluşturmuş. Dikkat etmekte fayda var. Ee, diyeceklerim bunlar. Hadi Aptos. Aptos burada mısın? Dün Aptos aldık dedik. Aptos'u incelemeyi unuttuk. Şimdi. Pardon, kalem açık kalmış. Hey gidi Aptos. Düşen trendler, bakın trendler önemli. Burada girdik. Çok güzel. üç katından fazla. Pardon, yedi katından fazla kazandık. Şimdi Aptos, Aptos game over oldu. R S I'de dip yaptı dedik. Neden? Bakın yani bu bölgeler benim alım konumumdur. Bu bölgeler benim satım konumumdur. Şimdi R S I'da, R S I'de dip bölgesine yakınız. Buranın üzerinde kalacak mı? Önemli bir soru. Evet, sekiz nokta üç üzerinde kalmamız lazım. sekiz nokta üç üzerinde kalırsak dokuz nokta beşe doğru bir e, şurayı bir çıt yukarı kaldıracağız artık. Şurası. dokuz nokta sekize doğru, yani kısacası on bandına doğru bir hareket gerçekleştirir ama ondan önce e, dediğim gibi bir sekiz nokta üçün üzerinde kalıcı olmamız lazım. Eğer burayı eğer gerçekten kaybettiysek, şu anda kaybettik diyemeyiz. Neden? üç mum da buranın tam böyle üzerinde yani. Ee, diyeceğim bunlar. Aptos. Eğer buraya doğru geri çekilirse bir alım yapabiliriz. Evet, şuradaki range'imizi biraz oynatmamız lazım. Evet. yediye kadar bir geri çekilim olur. Ee, ama R S I'de de bir dip sinyali var. Yani aldım. Orta vadede topluyorum zaten. Suyu. Suyu tekrardan bir bakalım. Suyu ne yapıyor?
Aptosçulardan da suyuculardan şöyle bir kanalımıza destek isteyelim. Evet, Sui düşen trendi kırmamış hala. Ee, bekliyoruz. Bakalım aşağıda bir bandı var. Bir bandın aşağısına maliyetlenebilirim yani. Ee, o gün bugün mü bilemem. Belki trend kırılırsa vurkaç yaparız. Zaten bedavadan Sui de var. Ee, diyecek başka bir şey var mı? Yok. Yeni bir proje yani dört saatte mi açalım? Ne yapıyor? dört saatte bir bakalım. <laughs> Yani bak red yedi yerleri görüyorsunuz. Red yiyor, red yiyor, red yiyor. Bakalım buranın üzerinde kalıcı olacak mı? Arasaydı yani hala piyasaya hafiften bir token girişi varmış gibi geliyor. Yani şuraya şu trend kırılmadığı sürece ben bir hareket etmem artık. Şuradan ufak bir alım aldım. yüzde on güzel bir kar aslında. Buradan belki satabilirim. Ee, başka bir şey diyebilir miyim? Yok, diyemem arkadaşlar. Burayı kırarsa nereye hedef olur? İlk hedef bir nokta yirmi altı. Diyeceklerim bugün bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.